Tamam tamam. Hello. Bugün benim Erasmus'taki ilk günüm değil, ikinci günüm. Daha doğrusu dün geldim. Bugün de oryantasyon vesaire böyle tanışma işlemleri vardı. Gelince bir çekmesi zor falan geldi videoda. Sonra dedim ki hayır Simge, artık başlayacaksın yani o videoyu çekmeye. Her şey beklediğimden bu arada aslında ya da beklediğim kadar bilmiyorum. Çok güzel gidiyor bence. Böyle hani o tedirgin olduğum şeyler vesaire asla düşündüğüm gibi tedirgin edici değilmiş. Belki bunda şeyin de etkisi olabilir ama. Ben buraya geldiğimde, o da arkadaşım şu an kendisi de burada. Merhaba. Merhaba. <laughs> Kendisi de benden önce geldi. O yüzden ben geldiğimde hem Türk, yani benimle aynı dili konuşan bir insan vardı burada. Aynı zamanda da sonuç olarak işte ben otobüsten indikten sonra vesaire beni karşılamaya geldi. Onlar da belki bu süreci çok kolaylaştırmış ve rahatlatmış olabilir. Ama çok iyi yani geçiyor bence. Beklediğimden daha iyi geçiyor. <laughs> Of, konuşamıyorum. Videolarını da bırakacağım zaten buraya. Okula gittik. Ee, yani okul, fakülte bayağı büyük. Herkesin kendi atölyeleri varmış gibi sanki bir atölyede iki üç kişi falan duruyor öğrenciler. Hani hepsinin kendi çalışmaları var, resimleri var duvarlarda. Böyle bayağı büyük ve çok safe hissettiriyor. Yani safe demeyeyim de çok rahat hissettiriyor. Yani çok rahatlar. Bu bayağı beni bilmiyorum etkiledi, hoşuma gitti. İşte bize hocalar şey falan atacak, e, ders programlarımızı vesaire. Aslında Erasmus'a gelmeden önce kafanızı karıştıran, zorlayan, ay şu nasıl olacak, nasıl olacak acaba dediğiniz her şey burası da bir şekilde kolaylaştırılıyor ve yardımcı olunuyor. Onu fark ettim. Ve aslında hiç gerinil, gerilecek, Türkçe de konuşamıyorum <laughs> artık. Gerilecek, yani gerilmemiz gereken hiçbir şey yokmuş kısaca. E, onu fark ettim. Onun dışında yabancı öğrencilerle birlikte olmak bence süper bir şey. Yani yurt, biz yurtta kalıyoruz Bükreş'te. E, yurdun ilk katını Erasmus öğrencilerine ayırmışlar. Ve bu Erasmus öğrencilerin hepsi zaten aynı üniversiteden, aynı bölümden değil ama aynı üniversiteden. Ve bu o kadar iyi bir şey ki hani arkadaşlarına direkt İngilizce konuşuyorsun. İngilizce iletişim kurman gerekiyor ve buna fazlasıyla maruz kalıyorsun. Daha fazla düşünmen gerekiyor. Ya ben buraya gelirken aşırı iyi olmadığını biliyordum ama açıkçası biraz yetersiz hissettim İngilizce konusunda. Çünkü hani evet düşünüp böyle biraz İngilizce çat pat cümle kurmak kolay ama direkt iletişim kurmak, her şeyi İngilizce bir şekilde düşünmek zorunda olmak ve hani anlık hislerini bile, anlık düşüncelerini bile o şekilde ifade etmek zorunda olmak çok daha farklıymış. Hatta şu an İngilizce çalışıyorum. <laughs> Erasmus'ta İngilizce çalışıyorum. Çok daha farklı bir şeymiş ve bence bu bayağı güzel bir avantaj, süper bir avantaj. Ee, onun dışında daha henüz ilk günüm. O yüzden çok böyle hani aşırı buradan deneyim şeyi anlatamıyorum, veremiyorum. Ama şey de mutlu etti. Diğer öğrenciler de gezmeye hevesliler, gezmek istiyorlar. Bu beni çok mutlu etti. Bence yakında bir seyahat vlogları patlar gelir.
Başka ne diyebilirim ki? <laughs> Romanya'da fiyatlar Türkiye'dekiyle çok benziyor bence. Hani bazı yerlerde Türkiye'den işte bazı şeyler biraz daha uygun olabiliyor, bazı şeyler daha pahalı olabiliyor ama genel olarak bakıldığında benziyor fiyatlar. Hatta, e, yan odada iki tane kız var. Onlar da İzlan-, İrlanda'dan değil mi? İrlanda'dan gelmişler. Tabii ki, e, Euro onların. Euro değil mi? Aynen, onların para birimi Euro. Hani şey diyorlar her şeye, çok ucuz, çok ucuz falan ama o sırada biz Türk fiyatları onunla çarpıyoruz. Onlar bölüyorlar falan. Öyle bir üzücü bir durum var. Ama fiyatlar genel olarak aynı. Ve bilmiyorum, bence farklı bir ülkede olmak çok güzel bir hismiş. Yani direkt böyle okey, hani insan her yerde insan. Aslında her şey aynı gibi ama bir yandan farklı, farklı bir yerde olduğunuzu hissediyorsunuz, anlıyorsunuz. Bir de Romanya yani Bükreş, Romanya demeyeyim, Bükreş kasvetli ama kasvetinin garip bir şekilde güzel olduğu bir şehir bence. Yani tam böyle romantize etmelik bir kasveti var şehrin. Ben bilmiyorum, sevdim o olayını. Daha çok gezmedim bu arada. Hani sadece üniversitenin olduğu yerleri biliyorum. Daha farklı yerlere de gezeceğiz daha. Onları da size vloglarını atarım. Ama bilmiyorum ya, çok güzel her şey. Ben çok sevdim bu işi. Bu arada oda şu an çok dağınık ve daha yeni yerleştik ama size hepsini atacağım, göstereceğim. Oda vlogları da gelecek. Beklemede kalın.
Yeah, but there's nothing on it.
Okay, it's Şimdi mini bir okul tanıtımından çıktık ve hep birlikte kahve içmeye gitmeye karar verdik. Ve buralarda bir yerlerde kahve ediyoruz ama hiçbir yer bilmediğimiz için biraz Maps'ten falan baktık. Bakalım bulacağız umarım. Ve benim Türk kardeşim.
Merhaba.
<laughs> Merhaba.
Selamünaleyküm. Change the name.
Hello friends, way. <laughs>
So you're starting a vlog, huh?
Let's say, say something for my channel. <laughs> Okay.
Alright, when you publish it, I'll be the first to like it.
<laughs> Okay. Please say hello to my channel. <laughs> Ve benim yerimdeyiz. Kütüphaneye geldik arkadaşlar. Burası Bükreş'te bayağı ünlüymüş. O yüzden buraya gelelim dedik. Ve mükemmel. Hello.
Face down. This is the draw clock. Okay, Um, player to the left of the dealer.
Oh, okay, okay, you can. <laughs>
You start. What's up, you guys?
We're trying Romanian food today, isn't it?
We're gonna eat fish ball.
<laughs> Yeah.
No, fish balls.
What will you eat? <laughs> Fish balls.
I mean, fish or meat?
I don't. <laughs> Yes.
Yeah.
Yeah.
Fish or meat?
Uh, bean soup.
Beef.
Bean soup with uh, pork. Like this one.
Pork.
Bean, bean, bean.
Uh, can I taste it?
Yes.
<laughs>
Merhaba arkadaşlar.
It's make me shy. Mukbang time.
Yardımcı olayım arkadaşlar. Bugün e, böyle e, Romanya'nın mutfağına özel yemekleri yemeye geldik. Ama Simge biraz konuşamıyor. <laughs> Türkçeyi unuttu.
İngilizce çünkü sabahtan beri gülüyoruz ve video çekemiyoruz. Şimdi bir e, Romanya lezzetlerinin ünlü olduğu bir restorana geldik. Ve buradaki yemekleri deneyeceğiz. Mekanın ismi La Famala. La Mahala. La Mahala, isn't it?
Aha, yum yum.
Da.
Yes. La Mahala. Mal. Okay. Ben size bırakacağım ismi. Tadım deneyimlerimizi de size bildireceğim. Um, yemeklerimiz geldi. <laughs> Yemek için çok heyecanlıyım.
Am nam nam nam. Am nam nam nam.
<laughs> No, no, no. Eh, can you say merhaba?
Am nam nam. Merhaba.
<laughs>
Bonjour, bonsoir, merhaba.
Wow.
Lunch.
<laughs> O zaten Türk ama olsun.
Merhaba.
Bu Malaga, bu da piçi arkadaşlar. Bu da bir çorba.
Nam nam bean soup.
Yeah. Did you like it?
I, I didn't try it yet. <laughs>
<laughs> Okay, sorry. And did you like it now?
Now it's better, man.
Wow. <laughs> Wow. It's like a Ve şu an burada kar yağıyor. O kadar güzel ki görmeniz lazım. Şimdi yurda dönüyoruz artık çünkü yorulduk. Çok soğuk. Çok soğuk. Çok soğuk, çok soğuk, çok soğuk. Ah! Çok fena kar yağıyor. First of all. And Emmy and <laughs> then
There's the two guys.
<laughs> bugün atölyelere geldik. Derslere işleyeceğimiz atölyelere. Hocalar sadece haftada üç gün varmış. O yüzden biz istediğimiz zaman buraya gelebiliyormuşuz. Ve bence çok iyi çünkü herkesin kendi kişisel alanı var. Ve herkes istediği gibi çalışıyor. Haftada üç günde hocalarına sorma fırsatı buluyorlar. Bence aşırı iyi bir şey. Yani o özel alan olayı çok iyi bir şey. What is your name? Huh?
Take some, unfortunately.